İlk önce hayırlı ve uğurlu olsun ülkemiz adına. Tekstil sektörümüz bugünkü fuar açılışı ile ilgili iplik ve ipliğin yan çeşitleri, aksesuarları fuarı var. İnşallah bereketli, donanımlı müşteri ziyaretleri olur. Beklentimiz de o yöndedir. Ülkemizde hayırlı ve uğurlu olsun diye tanımlamak istiyorum.
Başkanım, yirmincisi düzenlenen Uluslararası İstanbul İplik Fuarı'na katılım sağladınız. Açılışını gerçekleştirdiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Valla bu fuar bizi heyecanlandırdı. Bir tarafıyla da bir üzüntümüz oldu. Fuara uluslararası katılım oldukça fazla, içerideki firma sayısı oldukça yüksek ve ziyaretçi sayısı da önemli ölçüde artış bekleniyor fuar yetkililerinin verdiği bilgiye göre. Bu aynı zamanda da alanında dünyada en büyük fuar. Bu çok önemli bir şey ama üzüntümüz şu, sektörün kanaat önderlerinin bu fuarın açılışında olmaması çok üzdü bizi. Çünkü sektör dayanışması bugünkü ekonomik sorunlar içerisinde, bugünkü kriz içerisinde sektörün dayanışması, sektörün kanaat önderlerinin bir arada ve ortak akılla hareket etmesinin çıkış yolunda çok katkısı olacağına inanıyorum. Bu da bizim üzüntümüz oldu. Minik bir üzüntü. Onun dışında bu fuar süresince iyi bir inovasyon olacağı, iyi bir birliktelik olacağına inanıyoruz. Dayanışma olacağına inanıyoruz. Umarım bu dayanışmanın, bu fuarın enerjisinin üretime de, hazır giyim üretimine de katkısı olur ve hazır giyimin bugün geldiği ülke sorunları içerisindeki yeri bir nebze de olsa yukarıya doğru ivmesini kaldırmış olur.
Başkanım, yirmincisi düzenlenen Uluslararası İstanbul İplik Fuarı'na katılım sağladınız efendim. Açılışını gerçekleştirdiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ülkemizin şu anda yüz akı sektörü diyelim, hala en büyük istihdamın sağlandığı, en fazla katma değer fazlası verdiğimiz tekstil sektörünün olmazsa olmaz ham maddecilerinin, yani iplikçilerin ve elyafçıların bir araya geldiği ve yirmincisi düzenlenen TÜYAP Fuarcılık tarafından TÜYAP Kongre ve Fuar Merkezi'nde düzenlenen fuarın biraz evvel açılışını yaptık. Her alanda dünyada çeşitlemelerine bakıldığı vakit ilk sekizin içerisinde olan, yani dört ile sekizin içerisinde olan, dünyada doksan tane ülkeye ihracat yapan bir sektör bu iplik sektörümüz. Dünyanın en kaliteli iplikleri ülkemizde üretiliyor. Bunun yanında fuarda toplam alanın yüzde on beşini kapsayacak şekilde dünyanın çeşitli yerlerinden gelen yabancı üreticiler de burada. Burada hem ülkemizdeki alıcılarla hem de bu alanda bu coğrafyanın en büyük fuarı olması münasebetiyle hem Avrupa'dan hem Türkiye Cumhuriyetlerden gelen hem Orta Doğu'dan gelen alıcılarla buluşuyor fuar. Her alanda bu sektörümüz için, ülkemiz için fayda sağlayan ve sektörün de gelişimine katkı sağlayan bu fuarın hayırlı olmasını diliyorum.
Şu anda fuar gayet güzel, hareketli geçiyor. Biz de gayet verim aldık yani bu fuardan. Devamını umuyoruz. Müşterilerimiz geliyor, onlarla konuşuyoruz. İlişkilerimiz daha da gelişiyor. Yeni müşteriler katılıyor firmamıza. Bence güzel geçiyor şu anda. Herkese iyi fuarlar dilerim. Her sene iplik fuarına katılıyoruz biz biliyorsun Kreor olarak.
Biz bu fuara başından beri katılıyoruz. Yani yirmi senedir varız. Hatta TÜYAP düzenlemeden evvel İstanbul'da bir Taksim'de bir otelin altında ilk fuar olmuştu. Diyebilirim ki otuz seneye yakın iplik fuarlarına katılıyoruz. Bu sene bu fuarda bir talihsizlik var. Aynı tarihlerde yirmi iki yirmi dört Şubat tarihleri arasında Bombay'da büyük bir iplik fuarı düzenlenmiş. Ne hikmetse aynı güne çakışmış. Bu bizim fuarımız için olumsuzluk. İnşallah bu hata bir daha yapılmaz. Fuarların tabii geleneksel eski müşterilerimizle görüşüyoruz. Yeni müşteri potansiyelleri de oluyor. Bunun dışında yurt dışından gelen müşteriler oluyor. Özellikle ihracat yapabilirsek bu bize daha çok heyecan veriyor. Sonuç olarak fuar kartvizit gibi. Nasıl birisiyle tanıştığınızda kart takdim ederseniz ona benzer bir şekilde fuarlarda da sektörde varız demek için yer alacaksınız. Olmazsa olmaz.
Yes, it's a very good fair, and there is a lot of companies from, of course, from Turkey and also many other places in the world. So it's a very good fair, actually. Today is the first day, and the quite the stand was quite busy today, yes. Our company, this is the second time that we participate in the exhibition. Last year was really successful. This is why we came again.
Öncelikle biz yaklaşık sekiz yıldır fuara katılıyoruz. Her zamanki gibi her yıl farklı bir heyecanla burada bulunuyoruz. Firmamız bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri devam eden bir firma. O şekilde katılımlarımızı sürdürüyoruz. Yurt dışı piyasasına açılmamızda gerçekten önemli rol oynuyor. Gelen müşteri profili gerçekten fuarda oturmuş durumda ve biz de bundan çok memnunuz. Bu şekilde devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılında sektör çok güzel günler geçirmedi maalesef ki. Umuyoruz ki iki bin yirmi dört yılı daha güzel bir yıl olacak bizim için. Fuarın ilk günü beklediğimizden kalabalık açıkçası, gayet iyi gidiyor şu anda.
Bu yıl yirmincisi düzenleniyor Uluslararası İplik Fuarı'nın. Oldukça güzel başladı, hareketli başladı. Bizler de her sene bu fuara katılım sağlıyoruz. Fuarın verimliliğinden oldukça mutluyuz. Umuyorum bu üç gün güzel, bereketli bir fuar olur bizler için ve tüm katılımcılar için. Lisa İplik Batmaz Tekstil'in grup firması. Yaklaşık otuz yıllık bir firma Batmaz Tekstil. Biz de Lisa İplik olarak iki bin on dokuz yılından beri renkli iplik sektöründe farklı üretim alanlarında üreticilere hizmet veriyoruz. Fabrikamız Bursa'da, üretim tesisimiz Bursa'da, fakat Anadolu'nun dört bir yanında bayilik ağımız var ve İstanbul'da da depolarımız ve mağazamız mevcut.
Yurt içinde ve yurt dışında birden fazla fuara katılıyoruz. Tabii fuarların bir mevcut müşteri açısından güzel bir etkisi var. Onlara üç günde hızlıca dokunma imkanı buluyoruz. Yeni ürünlerimizi mevcut müşterilerimize anlatma imkanı buluyoruz. Ve tabii gerek yurt içinden gerekse yurt dışından potansiyel müşterilere dokunma imkanı yakalıyoruz fuarlar aracılığıyla.
Bugüne kadar Eren Tekstil kendi bünyesinde kendi markalarına iplik üretimi yapan bir firmaydı. Lacoste, Gant gibi. Ama şimdi piyasayı domine eden tedarikçilerden bir tanesi haline geliyor. Bitlis'te yeni yatırımlarımız var. İki fabrikamız faaliyete geçti. Üçüncüsü çok kısa süre içerisinde faaliyete geçecek. Yatırımlar da büyüyerek devam ediyor. O yüzden de bu fuarın bizim için çok önemli olduğunu düşündüğümüzden dolayı burada olmaktan da mutluyuz açıkçası. Ağırlıklı olarak dış müşterilerin gelmesi, nihai alıcıların, gerçek alıcıların, üreticilerin burada olması en büyük beklentimiz bu. Yani iki bin yirmi üç yaklaşık olarak en uzun süren ekonomik krizlerden bir tanesine maalesef şahitlik eden bir sene oldu. iki bin yirmi dördün ilk yarısı da aynı şekilde devam ediyor ama altıncı aydan sonra inşallah biraz toparlanma bekliyoruz.
Fuarımız iyi geçiyor. Fantazi iplik yapılan bir fabrikayız. Yani müşterilerimize yeni yapmış olduğumuz ürünleri göstermek için geldik. Şu an yani iyi geçiyor.
First of all, marhaba to everyone. We are here every year. Last couple of years we are here. We love the organizing. We love the uh, presentation of everything, and the experience is good. It's a vibrant uh, fair. It's very bright. A lot of people. Everyone from in and around Europe also coming here. From Asia, people are very excited to fly down to Turkey. Uh, overall, it's a good platform to meet everyone. Like Turkey is now the transit hub. It's a center of the world where uh, people from America also come here, Europe also come here, Asia also come here, China also come here, Uzbekistan also come here. So we are very happy to meet everyone in one single country.
Last year we uh, is the first time we here, and this is the second time we attend this fair, and uh, we try to develop Istanbul marketing. We do uh, yellow material. We do spe- just do special. We uh, you know for we need the environmental, so all of our raw material heavy metal free.
Yeah, actually, only the first day, I think it's not very many people can hear, not very many can hear. But we have some customer will visiting our booth. Yeah, we have invite our customer to here for visiting. Yeah, it's good for us. Yeah.
Well, this is one of the biggest fair today. It's good to see that so many international visitor exhibitors are there and international buyers are there. It's good for Turkey, good for the people. I think it's good, good to visit here.
Bugün ilk gündü. Özellikle uzak doğu müşterilerin yoğunluğunu gördüm. Çin'den, Hindistan'dan, Pakistan'dan birçok müşteri vardı. Ama bizim buradaki yerli üreticilerin daha çok beklentisi Avrupalı müşterilerdi. Onlardan da sadece Portekiz'den geldiklerini duydum. Çok fazla uzak doğu müşterilerinin müşteri olarak beklentilerini karşılamadığını izlenimini gördüm şu an için.
Yes, we are visiting this fairs every year. We are from Poland. We are yarn distributor, one of the biggest in Europe. We are very happy because of this fairs, because a lot of our suppliers are here. We can discuss about business, about cooperation, about situation. For us, most important is to share opinions about general business, prices, Situation with raw materials and the futures. We are visiting this fairs every year.
It is good. Right now, the footfall has started to happen and we are expecting much more in next two days. There are new products which are there to showcase. This is something good and the customers are coming and everyone is motivated, is motivated with the, you know, considering the future of textiles in uh, Turkey, and everyone is looking that, you know, the business will increase. This is the talks which we are having with the customers these days.
This is not my first experience. I came here second time. Last year we were also here and I found this fair very attractive and I found many new customers and also some of our suppliers. It, it was very good for our business.